Şimdi arkadaşlar bu haftada dengeleme havuzları diye bir üniteden bahsedeceğiz. Şimdi dengeleme havuzlarında böyle bir havuz aslında. Bu bir atık arıtma tesisinden seçilmiş. Merkezinde şöyle aşağıya doğru inen bir palet vardır. Büyük bir şey. Bu karıştırır. Başka şekillerde de karışır. Hava da verilebilir buna. Sesiniz gelmiyor. Bu kay. Tamam. Buradan yazabilirsiniz. Ben chat sayfasını görüyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir palet vardır. Bu palet sürekli karıştırır. Şurada hani dibinde bir şeylerin çökelmesi istenmez. Tamam mı? Bazen de oksijen vererek karıştırılır bunlar. Ve betondan işte böyle gördüğünüz gibi bu şekilde karışır. Maksimum debi hesaplarken yağmur suyu da katılıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar siz mesela Muhammed, sen günün Muhammed'e bir şey sormak istiyorum. Onun mikrofonunun sağlam çalıştığına eminim. Sen günün hangi saatlerinde çok yoğun su kullanıyorsun?
Spordan sonra hocam, spor zamanları.
İkinci zamanları.
Aynen.
Yani mesela gece 3'te kalkıp falan böyle suyla falan işin olmuyor değil mi herkes gibi?
Hocam.
Yani böyle gece yani ne yapıyoruz? Gece uyuyoruz. Sabah kalkıyoruz. Sabah bir işte lavabo vesaire falan ihtiyacımız oluyor. Duş almak istiyoruz falan. Hani sabah bir kendimize geliyoruz. Sonra herkes işe gidiyor. İşte şu an mesela ben çalışıyorum ama çok fazla su kullanmıyorum. İşte sadece çay içerken falan su kullanıyorum. Ondan sonra bir de akşam eve gidiyorum. Akşam eve gittiğim zaman da yemek yapıyoruz falan değil mi? Tekrardan ev rutinimize geri dönüyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar işte hani tekrardan yatış saatine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar işte bu aslında dünyanın hemen hemen her yerinde böyle. Yani su kullanım alışkanlıklarımız bize böyle bir imza attırıyor. Bu günün zamanını gösteriyor. Şurası alt taraf time of day. Şu da arkadaşlar flow rate, yani atık su arıtma tesisine gelen saniyedeki metreküp üzerinden şey. Ben bu arada evsel atık sudan bahsediyorum. Endüstriler için durum farklıdır. Yani işte gece düşüyor, sabah Aslında 8, 4, şurası 6, burası 7 falan ama hani biz işte 6'da 7'de kalkıp 8'deki mesaimize yetişmek üzere şey yapıyoruz ama atık suyun tesise ulaşması da zaman alıyor. Yani siz 6'da gönderdiğiniz su atık su arıtma tesisinin toplama şebekesine bağlı olarak bir saat falan sürüyor olabilir yani. İşte ilk su, ilk piki tesiste çalışan işletmeciler burada gözlemlemeye başlıyor. Bu saatlerde gözlemlemeye başlıyorlar. Sonra herkes işine gidiyor. İlk dalga bitmiş oluyor. Sonra ikinci dalga geliyor. İkinci dalgada ne zaman? Akşam saatlerinde. Akşam yemeği nedeniyle oluyor bunlar da. Akşam işte duş alıyor insanlar. İşten sonra eve gelip dinleniyorlar falan. İşte ondan sonra da tekrardan ne oluyor? Düşüşe geçiyor. Yani şöyle devam ediyor işte. Tamam mı? Şimdi mesela bir de arkadaşlar kirlilik tabii ki önemli. Bunun içerisindeki kirletici konsantrasyonları bunlar da bu şekilde değişiyor. Yani şimdi mesela şu çizgi akış oranını az öncekinin aynısı bu. Ve bu suyun içerisindeki kirletici konsantrasyonları da şu şekilde. Yine o da pek fazla değişmiyor yani aslında. Aşağı yukarı aynı miktarda su gönderiyoruz. Fakat akşam saatlerinde gönderdiğimiz sudaki BOE konsantrasyonları biraz daha yüksek. Yani bu aslında sabah fazla yemek falan böyle bulaşıklı bir şeyler değil de daha çok duş alma falan gibi şeylerin olduğunu yorumlanabilir. Ama akşam daha fazla atık su gönderiyoruz. Yani daha kirli su göndermeye başlıyoruz. Bu da onun BOE dediğimiz şey biyolojik oksijen ihtiyacı biliyorsunuz bu çevre kimyasında onun konsantrasyonu. Şimdi buna göre işte bizim imzamız bu. Hemen herkes aşağı yukarı aynı şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz mesela bir atık su arıtma tesisi, evsel atık su arıtma tesisi işletiyorsak böyle değişken debilerde onu işletmemiz pek mümkün değil. Çünkü mesela debiye göre bazı tasarımlar yapılıyor. Debiye göre gelen suyun miktarına göre bazı işte kimyasal dozlamaları, mesela işte bekletme süreleri, geri devir oranları, işte vesaire yapılıyor, tamam mı? Şimdi burada mesela bunun bu şekilde olması bizi yorar. Yani pek de mümkün değil aslında. Şimdi bunu bu şekilde işletmek yerine biz bunların aslında uniform olmasını istiyoruz. Hem debinin hem de kirleticinin sabit konsantrasyonlarda gitmesini. Nedir? Aslında işletmeci de hani bir hafta 10 gün işi öğreniyor. Tamam, evet, hangi debi için ne yapması gerektiğini ve artık bunu optimize etmeye başlıyor. Kullandığı elektriği de tutun, kimyasalı da tutun, bunların hepsini artık verimli kullanmaya başlıyor. Sürekli değişken bir şeyde bunu pek yapmak mümkün değil. Sürekli test, sürekli Deney falan yapıp ona göre dozlamanız gerekiyor. İçeriye vermeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki ben 4 miligram bölü litre ver atık suya diyorum ama sizin atık suyunuz sabah saatlerinde düşük, öğleden sonra saatlerinde yüksek geliyor. Demek ki sürekli bir debi ölçeceksiniz. Ölçtüğünüz debiye bağlı sürekli bir dozlama yapacaksınız ve bu debi sürekli değişim gösteriyorsa bunu sürekli yapmanız gerekiyor. Hani tesiste bir stabiliteyi gözlemlemeniz zor olur. Tamam mı? Bir de şimdi mesela kirletici konsantrasyonuna göre suya verilmesi gereken bir kimyasal olabiliyor. Hani işte kimyasal çöktürme yapabiliyorsunuz. Bu durumda da atık su debisi ve içindeki kimyasal, yani içindeki kirlilik çok değişkenlik gösteriyorsa bu da sıkıntı aslında. Sadece debi değil, aynı zamanda içeriği de, bileşimi de. Yani mesela gece çok kirli bir su geldi ama gündüz de seyrek geliyor. Öğleden sonra tekrar kirli su geliyor. Şimdi bir çok kirli suya göre kimyasal dozluyorsun, temiz suya göre aynı kimyasalı vermek sıkıntı yaratıyor. Bunun aslında uniform olması gerekiyor. Hep aynı şey, aynı şey. Yani fazla bozmayacak işlemleri. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde bu iş olmaz. Bunun için bir tane dengeleme tankı yapıyoruz biz. Suyu oraya biriktiriyoruz. Biriktirdikten sonra oradan tesise veriyoruz. Hem orada içindeki kimyasal şeyler, kirleticiler bir seyrelmiş oluyor, bir yerde bekliyor. Yani orada artık şey karıştığı için de artık böyle çok yoğun gelen, bir saat önce çok yoğun gelen bir kirleticiyle bir saat sonra az yoğun gelen bir kirletici karışıp aşağı yukarı dalgalanmanın birazcık daha dengeye kavuşması sağlanıyor. Bir de arkadaşlar debimiz bu şekilde dengeye kavuşuyor, tamam mı? Bakın şimdi burada, bu arada son bir dakikaya girmişiz. Ben bu slayttan sonra bir 5 dakika ara vereyim. Şimdi burada mesela bir atık su arıtma tesisinin akım şeması var. Su geliyor, işte ızgarayı hallettik. Havalandırmalı kum ve yağ tutucu. Burada kumlar ve yağlar tutuluyor. Ön çökeltme oluyor. Yani bu şekilde işletmeye çalışsanız aslında biraz zor. Şimdi bu durumda bunun yerine arkadaşlar mesela burada ön çökeltim havuzları için 2 saatlik bekletme süresi veriyorsanız su burada 2 saat beklesin. Yani su şuradan çıksın, şuraya gidene kadar 2 saat. 2 saat geçerken içindeki çökebilen şeyler de buradan dibe çöksün diyorsanız eğer, siz buna 2 saat dediyseniz sizin arkadaşlar bakın bunun formülü de şu. Bekletme süresinin formülü. Bekletme süresi havuz hacmini debiye bölersiniz. Ve peki debi sürekli değişim gösterip duruyorsa sizin havuz hacminiz sürekli değişim gösteremez, değil mi? Yani beton bir yapı. O yüzden ne yaparsınız? En yüksek debiye göre yaparsınız. En yüksek debiye göre de yaparsanız işte bu olur arkadaşlar. Çok yüksek maliyet çıkmaya başlar, tamam mı? Bunu optimize ederseniz o kadar da büyük tesisler inşa etmeniz gerekmez. Hem de daha kolay olur, tamam mı?
Şimdi aynı şekilde devam eden kısımlarda da oksijen miktarı, bekletme süresi, dezenfeksiyon ayarlamaları hepsi bunun debiye ve içerisindeki kibrit konsantrasyonuna bağlı olan şeyler olduğu için biz dengeleme havuzları yapıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, dediğim gibi burada mesela 2 saatlik bekletme süresi dememiz pek mümkün olmuyor şeyde, değişken debide. Ve evet, işte bu slayttaydık. Debilerdeki salınım yüzünden oluşan işletim problemlerini ortadan kaldırmak, takip eden proseslerdeki verimi arttırmak ve proseslerin boyutlarını ve maliyetlerini optimizasyon için bizler arkadaşlar şey yapıyoruz. Dengeleme havuzu yapıyoruz. Dengeleme havuzunun İngilizcesi equalization basin. Yani dengeleme işte. Equal yapacak. Eşitleyecek yani. Şimdi burada bazen arkadaşlar şöyle oluyor. Giriş suyu bir ızgara ve kum tutucudan geçtikten sonra dengeleme havuzuna gidiyor. Çünkü yani dengeleme havuzunda bu ünitelerin burada tutulabilecek şeylerin tutulmasını hiç istemezsiniz. Bazı durumlarda da giriş suyu, ızgara, işte kum tutucudan sonra fazla akımı hat dışına atan, harici bir yere atan bir yapı inşa ediliyor buraya. Dolayısıyla burada mesela Q yüksek mi geldi, debi yüksek mi geldi? Buradan sabitti, düşürülüyor. Az mı geldi? Buradan artık destekleniyor. Bu biraz daha enerji verimlisi bir şey. Bu da harici, yani şeyin haricinde bir sistem. Hat harici, hat da dahili. Buna in situ falan deniyor. Buna da ex situ falan denebiliyor. Bu şekilde iki ayrı uygulama yapılabiliyor. Tamam mı arkadaşlar? Sonra şimdi buradan devam edeyim. Burada aynı zamanda biyolojik arıtma performansını artış da sağlar. Yani Urfa'da mesela şöyle bir şey olmuştu. Bir keresinde birisi kalorifer yıkamış. Onun atıkları komple atık su arıtma tesisine gelmişti. Kalorifer yapısı da böyle yapışkan zift gibi bir şey. Ama o dengeleme havuzunda o kadar çok seyreldi ki aktif çamurda, yani biyolojik arıtma ünitesinde bir sıkıntı yaratacak konsantrasyonda değildi. Mesela şok bir yükleme yapılırsa tesiste işte bunlar elimine edilmiş, azaltılmış olur. İnhibitör az önce söylediğim gibi ya da şeyler, toksik maddeler seyreliyor, pH seyreliyor, pH şey oluyor, dengeye kavuşuyor. Katı madde yüklemesinde stabilite sayesinde ikinci çökeltinin üzerinde performans artışı oluyor. Eğer çıkış suyu filtrelenecekse filtrasyon alanı azalıyor çünkü debi azalmış oluyor. Ve kimyasal arıtmada kimyasal uygulama kontrolü kolaylaşıyor. Sistem daha bir sürü avantajı var. Yani dezavantaj sayılamaz ama işte alan ihtiyacı bir tane daha ünite koyuyorsunuz. Koku yaratma ihtimali var. Çünkü şöyle oluyor. Suyun içerisinde bazen biyokimyasal mesela sülfat indirgeme gibi biraz reaksiyonlar gerçekleşebiliyor orada. Suyu sonuçta bir yerde bekletiyorsunuz o bekleme sırasında. İlave işletim sonuçta burada işletmeniz gereken bir şey ünite ve dolayısıyla maliyeti var. Şimdi arkadaşlar bunun tasarımını yaparken akım şemasındaki lokasyonu oldukça önemli. Dediğim gibi az önce mesela Atık su arıtma toplama şebekesinin karakteristiğinden, arazi mevcudiyetinden, yani çok araziniz olması gerekiyor, bir ünite daha koyacak. Ve işte bunu kullanacak bir personel de olacak sizde. Bunlardan etkileniyor. Şimdi bundan sistemin böyle çeşitli noktalarından, atık su arıtma şebekesinin çeşitli noktalarından bazı izlemeler, gözlemler yapmanız gerekiyor. Gerçekten gerek var mı? Belki hani bir endüstri vardır. İnsan endüstri gece saatlerinde çalışıyordur. Bir fabrika falan. Hani o saatlerde sulu üretim yapıyordur falan. Ama bu dengeli olabilir yani. Buna bağlı olaraktan bunun ihtiyacı ve atık sudaki debideki salınımları gözlemlemeye bağlı olarak bunun ihtiyacı ortaya çıkar. Sonra bunun yerini belirleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bazı durumlarda önemli olan bir şey var. Bu atlanabilir. Mesela arıtım sırasında şöyle göstereyim. Şuraya çizeyim. Şimdi mesela diyelim ki geldi. Su ızgaradan geçti. Bir dengeleme havuzuna geldi. Buradan çıktı. Başka bir üniteye geldi. İşte çökelti bu artık çamur olsun. Bunu biyolojik arıtma dersinde göstereyim. Sonra bir başka bir ünite ve gitti. Sonra arkadaşlar buradan mesela çamur atılır, tamam mı? Bu çamur da çamur susuzlaştırma denen bir üniteye girer. Buradan katısı çıkar. Katısı dediğim %25 katılıkta, %75'i sudur aslında hala. Ve buradan da arkadaşlar bir miktar suyu alınır. Bu su atılmaz. Bu su gider ta tesisin başına verilir. Nedir? Bu da sonuçta bir Q. Bir Q da buradan geldi. Bu ve bunu hesaba katılar. Pardon, şuraya verilmez, özür dilerim. Şuraya verilir. Sonuçta içinde ızgarada tutulabilecek bir şeyler yoktur bunun. Buraya verilir. Şuraya verilmez. Bu Q ile bu Q hesaba konaraktan bu dengeleme tankının içerisindeki bekletme süresi, yani teta belirlenir, tamam mı? Bu neydi? V bölü Q'du. Şu Q hem bunun hem de bunun toplamı olaraktan şey yapılır. Bu atlanmaz, tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar bunlara göre tasarım yapılır işte, tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada artık tasarım yaparken kümülatif olarak gelen suyun hacminin günlük saatine göre grafiğinden yola çıkılarak hesaplanır. Tamam mı? Şimdi mesela bakın arkadaşlar 0 ile 1 saatleri arasında gelen debi belli. Q1. 1 ile 2 saatleri arasında gece 1 gece 2'den başlıyor. Bu Q2 ise kümülatif dediğimiz zaman bu Q1, Q1 artı Q2 ve 2 ile 3 saatleri arasında olduğu zaman da Q1 artı Q2 artı, pardon, özür dilerim, şu Q3 ise Şurası arkadaşlar, şurası Q3 ise burası kümülatif olduğunda Q1 artı Q2 artı Q3 şeklinde oluyor. Ve arkadaşlar bu sürekli artış gösteriyor tabii ki. Ve böyle bir grafik çiziyor işte bize. Değil mi? Günün belli saatlerinde fazla su, belli saatlerinde az su gelmesine bağlı olaraktan bu grafik eğimi değişiyor. Şu yatayla yaptığı şu eğim bunun değişiyor. Şimdi arkadaşlar bakın mesela az önceki şeyi göstereyim. Bu olabiliyor. Tamam mı? Bir tane de bunun bir baş noktası bir de son noktasını buluşturan bir tane düz, lineer bir çizgimiz var. Bu lineer çizgimiz arkadaşlar bakın buradan göstermişim. Şöyle. Ortalama günlük debiye bağlı toplam hacim. Tamam mı? Yani bir gün boyunca gelen her saat için gelen debiyi toplayıp 24'e bölerseniz ortalama bir debi çıkar. Bu da onun dalgalanma şeyi. Tamam mı? Yani mesela diyelim ki bunu örnekte göstereceğim aslında size arkadaşlar. Birinci saat 0 ile mesela birinci saat arasında 2, 1 ile ikinci saat arasında 3, 3, 2 ile üçüncü saatler arasında tekrar 2 falan gelip böyle giderse en son ne olur? 23 ile 0. saat arasında mesela 4 geldi. Hani 4 gelmez o saatte de neyse. Bunları toplayıp bölü 24 dediğiniz zaman uyduruyorum 2.5 gibi bir rakam çıksın, tamam mı? Q ortalama. Şimdi 2.5 ise şu eğim, şu çizgi arkadaşlar şöyle oluyor. Bakın 2.5, 5, 7.5, 10, 12.5 böyle lineer gidiyor, tamam mı? Sadece 2.5, 2.5 çarpı böyle bunun lineer gidişi. O yüzden böyle düz çizgi oluyor. Tamam mı? Peki bu şuysa arkadaşlar şu 2, 3 az önce gösterdiğim gibi burada 2, 5, 7 falan filan böyle birazcık garip gidiyor. Tam o şey gibi gitmiyor. Bunun gibi gitmiyor. Bu şekilde çıkıyor. Tabii bazen şu eğim arkadaşlar şurada olduğu gibi ortalamanın daha da üzerine çıkabiliyor. Tamam mı? Ama nihayetinde en sonunda dönüp dolaşıp burada buluşuyor. Çünkü nedir? Bu ortalama. Şurası nedir? Ortalama. Şimdi bunu şöyle anlatayım size. Bu mesela sabahın şu 0. saatte olan dengeleme havuzundaki su miktarını temsil etsin şu. Eğer bunun yatayla yaptığı açı, bunun yatayla yaptığı açıdan daha küçükse bunun içindeki su miktarı azalmaya başlar. Azalma eğilimindedir. Tamam mı? Ne zamana kadar? Aşağı yukarı şu zamana kadar falan. Sonrasında arkadaşlar bakın artık daha dik bir açı yapmaya başlıyor şuradaki. Bu dik açı yapmaya başladıktan sonra da bu tekrardan dolmaya başlıyor. Yani böyle bir grafiğiniz varsa sizin dengeleme havuzunda bir gün boyunca izleyeceğiniz hareket bu. Boşalacak ve geri dolacak. Eğer sizin dengeleme havuzunuzdaki Eğer sizin debi ölçümleriniz ve ortalama debi grafiğiniz arasındaki ilişki şöyle bir yerde buluşuyor ve devam edip burada tekrar buluşuyorsa, yani bu şekilde ise daha doğrusu, o zaman arkadaşlar sizin şu saatte dengeleme havuzunuzdaki hacim buysa mesela, şuraya kadar ne oluyor? Bu boşalıyor değil mi? Bakın şunun aynısı şuraya kadar, şuraya kadar, bunun aynısı. Dolayısıyla bir boşalacak, bir geri dolacak şuraya kadar. Peki buradan sonra ne olacak? Biraz daha dolacak. Nereye bakın? Şuraya kadar. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan başlangıç konumuna geri dönecek, tamam mı? Yani her iki türde de olabilir. Gelen debiye bağlı, yani suyun kullanım alışkanlıklarına bağlı olarak. Şimdi biz sonrasında peki hacmi nasıl hesaplayacağız? Yani bu dengeleme havuzundaki örneğin işte şu hacmi, şuradaki şu hacmi neye göre hesaplayacağız? Bakın arkadaşlar, bunun için şunun bir tane paralelini çiziyoruz, tamam mı? Şuradan şu noktaya teğet geçmesini istiyoruz biz bunu. Tek noktada. Ve arkadaşlar bu teğet noktayı hesapladıktan sonra teğet noktadan yataya buraya dik bir tane dikme çıkıyorsunuz. Ve bu dikmenin arkadaşlar şurada tespit ettiği yer, yani şurada çarptığı yerle şurada çarptığı yer arasındaki fark gerekli hacim oluyor sizin. Yani örneğin burada 10 ise burada da 2 ise 10 eksi 2 gibi 8 gibi düşüneceksiniz. Eğer ben uyduruyorum rakamları. Burası 10, burası 2 ise. Örnek çözeceğiz bu arada. Şimdi peki burada ise durum ne? Burada ise arkadaşlar yine teğet geçecek şekilde yine iki tane çiziyorsunuz. Ama buradaki fark bu sefer bu teğetten bu teğete kadar. Yani nedir? Şu çizgiden şu çizgiye kadar diyorsunuz. Benim toplam aslında ihtiyacım olan şey alan miktarı diyorsunuz. Tamam mı? Yani bana ortaokuldayken matematik hocalarım böyle matematik hocalarım şey derdi. Mesela bir grafik bir şey lisedeyken falan bunu gerçekleyin derdi. Bir denklem verirlerdi. Gerçekleyin diye bir şey söylerdi. Ben ne demek anlamazdım hiç. Bunu siz gerçekleyebilirsiniz. Yani şu rakamları bir Excel kullanan varsa aranızda böyle ben şimdi rakamlar vereceğim. Bu rakamları vereceğim ve bakacaksınız ki mesela şuraya kadar su miktarı azalacak farazi rakamlar üzerinden. Yani en sonunda boşalacak. Bu denklemi çıkartabilirsiniz. Buraya kadar suyun azaldığını, şuraya kadar suyun azaldığını, bundan sonra dolmaya başladığını falan tespit edebilirsiniz. Şimdi Muhammed, grafik 2'de maksimum doluma ulaşıyor değil mi? Evet, maksimum doluma ulaşıyor ama grafik 2'de maksimum dolum dediği yer şurası.
Grafik 1'de de aslında burası maksimum dolum. Yani aynı tanklar değil bunlar. Sadece grafik 2'yi işletirken hani günün saatlerine göre bir dolma ve fazlasına gitme falan. Yani buradaki maksimumu bu aslında ama maksimum günün bir yarısında ulaşılan bir değer. Ama bu grafikte maksimum günün başında ve sonunda ulaşılan değer gibi oluyor. Şimdi arkadaşlar burada da gerekli hacim bu işte. Ben mürekkepleri çıkartarak saklayacağım. Paylaştım zaten notları. Şimdi mesela gerekli hacim hesaplanırken sürekli havalandırma ya da karıştırma yapılıyorsa dengeleme havuzu tamamen boşaltılmaz. Tamam mı? Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın havalandırma yapıyorsanız, tamam mı? Havalandırma özellikle asla boşaltılmaz. O yüzden bir önceki slaytta şu kadarlık su var burada, tamam mı? Bakın burada da bu kadarlık su var. Bu suyu eğer havalandırma yapıyorsanız ve boşaltmaya kalkarsanız bu zavallı arkadaşlara ciddi bir zarar vermiş olursunuz. Arkadaşlar atık su arıtma tesisleri içinde her gün yemek pişen bir tencere gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve bulaşığı bir gün yıkamazsanız korkunç bir hale gelir. Yani bulaşık içinde şey derler ya, o size yalvarıyorken yıkayın yoksa siz ona yalvarmaya başlarsınız. Şimdi bu benim babaannemin sözüydü. Şimdi çünkü bakın burada çok küçük noktalar var, tamam mı? Ve bunun üzerinde atık su içerisindeki bir organik maddenin buraya çökülüp burada kuruması korkunç bir şey. Ne olur biliyor musunuz? İşte bakın böyle olur. Burası, bu fotoğrafı ben çektim. Burası da Mardin'de olması gerekiyor. Bir atık su arıtma tesisi. Şimdi bakın mesela burası öyle olmuş. Bu yağmur suyu girmiş artık. Bunlar kurumuş. Yakından çekilmiş görüyorsunuz. Üzerleri böyle şey olmuş. Şimdi bu böyle kuruduktan sonra siz eğer bu hat üzerinden tekrardan oksijenle hava vermeye çalıştığınız zaman bu bunların bazılarını ittiriyor, tamam, bazılarını açıyor. Ne oluyor? Mesela işte evet bir püskürme oluyor. O tıkanıklığı gideriyor ama tıkanıklığı gideremezse de bunu olduğu gibi yerinden fırlatıp atıyor mesela burada olduğu gibi. Ya da işte bazılarında vardır, çıkıp gitmiştir. Ya da üstünü tamamen parçalayıp atıyor içeride çünkü basınçlı bir hava geliyor ve çıkamayınca ne yapacak? Bir yerden tesise zarar vermiyor. Bir yerden bir kısa devre yapmaya çalışıyor. Yani çıkabileceği ilk yeri bulmaya çalışıyor. Bazısı hiç çalışmıyor, bazısı çalışıyor falan. Korkunç bir şey yani. Şimdi arkadaşlar bazı testlerde arıtımın herhangi bir aşamasında tesisin başına su pompalanır. Tasarımda bu husus dikkate alınır. Az önce anlattığım şey. Dediğim gibi mesela çamur susuzlaştırmada bu olabiliyor. Çamur susuzlaştırmanın suyu buraya geliyor.
Öngörülemeyen durumlar için güvenlik payı bırakalım. %10 ile %20 aralığında. Ve arkadaşlar bir tane de örnek çözmeye başlayalım. Bence 10 dakikada bitiririz örneğimizi. Şimdi bakın arkadaşlar bu zaman dilimi, yani birinci 0 ile 1 aralığındaki, bu 1 ile 2 aralığındaki de grafik çizmek için bu şekilde yazdım ben. Şimdi bize verilmiş olan debiler var. Metreküp bölü saniye olaraktan her bir debi verilmiş. Bir de BO'yu verilmiş. BO ile alakalı bir şey çözmeyeceğiz. Burayı şey yapabilirsiniz, ihmal edebilirsiniz. Bu debiler var elimizde. Ve bizim için istenen şey hat için dengeleme havuzu boyutlarını belirleyiniz. Tamam mı? Hat dediği yani şöyle ızgara gidiyor, kum tutucu gidiyor. İşte burada. Kum tutucu burası. Dengeleme havuzu da burada. Yani şöyle aşağıya gidip aşağıdan gerektiği durumda veren şey değil. Tamam mı? Şu şekilde bir dengeleme havuzu istiyoruz şimdi sizden. Şimdi arkadaşlar öncesinde biz ne yapacağız? Biz işte şu grafiği çizmeye çalışacağız. Tamam mı? Yani nedir? Bunun için bize ortalama günlük debiye bağlı toplam hacim, yani kümülatif hacim şu ve gelen atık suya bağlı toplam hacim, o da bu olacak, tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar burada mesela birinci saat için mesela ne olmuş? 0.275 metreküp bölü saniye gelmiş, tamam mı? Aslında şuradan yapayım. Nasıl hesapladım bu daha güzel göstereyim. Evet, bakın şimdi şöyle tek tek göstereyim. Burada da vermişim bunu ama nasıl hesaplandığını şöyle göstereyim. Şimdi 0.275 metreküp bölü saniye. Bakın buraya yazdım, tamam mı? Ve bunu saate çevirmek için 3600 saniye bölü saat dedim. Ve 1 saat yani nedir? 0 ile 1. saat arasında bu 1 saat boyunca gelen hacmi merak ediyorum. Bunu çarptığınız zaman 990 metreküp elde etmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar ben aynısını şu 0.22 için yaptığımda, yani 0.220 metreküp bölü saniye ile aynısını yaptığımda 792 metreküpe ulaşmış oluyorum, tamam mı? Şurayı lütfen şimdilik şey yapmayın, umursamayın, nasıl olduğunu söyleyeceğim. 792 metreküp oluyor ve ben şuraya kümülatif olarak yazabilmem için toplaya toplaya gitmem lazım. Yani bu ikisini toplayıp buraya 1782 yazmam gerekiyor. Tamam. Ve üçüncüsünü şu 165'i 0.165 metreküp bölü saniye deyip bunların hepsini aynı anda yaparsam, buraya yazarsam arkadaşlar bakın böyle gidiyor. Toplaya toplaya gidersem de bu şekilde gitmeye başlıyor. Tamam mı?
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu bakın şurasının komple, pardon güzel çizemedim ama şurasının komple ortalaması 0.307. 0.307'yi işleme koyup aynısını alırsam da 1105.2 metreküp diyor. Bakın bu da arkadaşlar şuraya geliyor ve kendisinden bir tane daha, kendisinden bir tane daha, kendisinden bir tane daha bu şekilde gidiyor. Bu grafik, şu grafik işte şu düz olanı şey yapıyor. Şu da onun yanında yer alan şöyle olanı şey yapıyor. Yani hafif eğimli olanı şey yapıyor, tamam mı? Şimdi bakın göreceğiz. İşte bakın bu, şu grafik şunu temsil ediyor. Ortalama, hepsinin ortalamasını aldım. Onları tek tek yazdım. Bu grafik ise, bu arada gerçek grafik. Excel'de çizdim bunu ben. Bu grafik ise işte şunu temsil ediyor. Bakın şuraya yazdığım şeyler işte buradaki legend isimleri zaten, tamam mı? Eğer dersten sonra şey yapmak isterseniz. Bu arada ders kaydediyoruz değil mi? Evet, kaydediyoruz. Şimdi arkadaşlar buna göre ben bu çizgiyi de çizdikten sonra ne yapıyorum? İşte şu noktayla şu noktayı buluşturuyorum. Dik çiziyorum, tamam mı? Siz bunu milimetrik kağıtta çok güzel yapabilirsiniz. Ve bunlarla şöyle bu tarafa ulaştırdıktan sonra mesela burası nedir aşağı yukarı? 5000, 7500 herhalde 7500, 8000, 8500 aralığında bir şeydir. Yani 8300 falan diyeceğim. Burası da 5000'den bir çıktı 4000, 3000, 3500 falan herhalde burası da. Yani milimetrik kağıt olursa daha güzel hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. 3500 ve ikisinin arasındaki şeyi çıkartırsanız yaklaşık 4000 metreküp gibi, düzgün yazayım. 4000 metreküp gibi bir şey oluyor şu ikisinin arası arkadaşlar. Bu da sizin neyiniz oluyor? Gerekli olan hacminiz oluyor. Bunun ne dedim ben? Yaklaşık 0.2 kadarı da güvenlik payı olur. Güvenlik payıyla beraber kendisini hesaplıyorsunuz. 1.2 ile çarparsınız. Bu da 4800 yapar. 4800 metreküplük bir dengeleme havuzu yapmanız gerekiyor sizin.